Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beraber tam dalga alternatif akım dönüştürücüsü ile alakalı bir simülasyon hazırlayacağız. Başlamadan evvel siz boş bir Simulink dosyası açmanız gerekiyor. Aynen bu şekilde. Açtıktan sonra ihtiyacınız olan bütün materyalleri buradan alacağız. Öncelikle bize alternatif akım gerilim kaynağı gerekiyor. Bunun için AC voltaj yazıyorum. Ve karşıma çıkan olan AC voltaj siyah olan malzemeyi alıyorum ve sürüklüyorum. Daha sonrasında ihtiyacım olan tristörler var. Tristörlerinde biz şunu alalım. Bunu aldık. Daha sonrasında gerilim ölçmemiz gerekiyor. Bunu alacağız. Akım ölçmemiz gerekiyor. Akım ölçümü için bunu alacağız. Tetikleme sinyaller için pulse jeneratör gerekiyor. Pulse jeneratörü alacağız. Daha sonrasında bize ne gerekiyor? Yük gerekiyor. RLC wrench alacağız. Alalım. Sonrasında başka ne ihtiyacımız kaldıysa artık onları tamamlayalım. Bir adet Power GUI. Power GUI bu olmazsa olmazımız. Bunu alacağız. Bu olmazsa simülasyonumuz çalışmayacaktır. Şimdi başlayalım. Bu aldıklarımızı bir birleştirmeye çalışalım öncelikle. Eksiklerimizi daha sonra tamamlarız. Şimdi bu pozitif yönlü. Bundan bir tane daha copy paste yaptım. Bir tane daha aldım. Bunu rotate ettim. Ters yönlü. Diğer tristörüm olmuş oldu. Bu pozitif alternans, bu da negatif alternans tristörüm olacak. Bunlar anot ve katotları birleşecek. Bunlar anot ve katotları birleşecek. Pozitif alternans için bu buraya gelecek. Daha sonrasında önce şuradan da bir akım ölçelim. Akım ölçtüğümüz yer, bunun akımını alalım. Bunun akımın çıktığı yerle burası birleşsin. Daha sonra yükümüz bize lazım. Yükümüzü alalım. Yükümüzden önce de bir akım ölçelim. Hem tristörümüzün akımını hem yükümüzün akımını ölçelim. Tristörümüzün pozitif akım kaynağı ölçümümüzün pozitifini buraya, negatifini buraya bağlayalım. Bu yükümüzün negatifini getirip negatife bağlayalım. Şimdi biz gerilim ölçecektik. Yük tarafındaki gerilimi. Bunu buradan alalım. Çok güzel. Pulse jeneratörümüzü onları buraya alayım şimdilik. Daha sonra ben onların bağlantılarını yapacağım. Yükümüz rezistif olsun. İlk başta rezistif olarak ayarlayalım. Rezistif 10 ohm olsun. Alternatif akım kaynağımız 100 volt 50 Hz frekansta olsun. Bunları ayarladık. Buraya bir tane scope.
Osiloskopumuz burada dursun. Osiloskopumuzu hatta çift çıkış ayarlayalım. Çift giriş ayarlayalım. Burada dursun. Datalar için from bloğunu alalım. Nerede bu blok? From. Ve yine aynı şekilde go to alalım. Bir tane bundan, bir tane daha alalım. Bunun biri buraya, bunun biri buraya gelsin. Go to'nun bir tanesi buraya, bir tanesi buraya gelsin. Şimdi şunun ayarlamasını yapalım. Bu gerilim ölçümü. Gerilim ölçümü. Şunu büyütürsek gerilim ölçümü olarak yazacak. Şu akım ölçümü olsun. Akım ölçümü. Bunu da bu şekilde ayarlayalım. Şöyle üst üste gelsin hepsi. Aynı hizada dursunlar. Buraya da bir tane go to alalım. Buna da akım ölçümü diyelim. Akım ölçümü tristör diyorum buraya da TR. Hatta ben bunu 3 yapayım. Tristörün akımını da burada görelim. 3 yapalım. Skopumuzu şöyle büyütelim. Bundan bir tane daha ekleyelim. Şimdi birincisi gerilim olsun. Gerilim ölçümü. Bunu büyütelim görelim. İkincisi akım ölçümü olsun. Bunu alalım, böyle dursun. Üçüncüsü de akım ölçümü tristör olsun. Bunu da bu şekilde koyalım. Dolayısıyla biz ne yapmış olduk? Tristörleri almış olduk. Yine aynı şekilde şu go to'dan birer tane daha alayım. PWM sinyali olsun. Buna PWM yazayım. Bir tane from alalım. Aradaki bağlantıları yapmayalım diye bu şekilde yapıyorum. Daha rahat oluyor. Yoksa çok karmaşık duruyor. Buna PWM verdik. Bunun için bir adet gecikme koyacağız. Delay alalım, bir tane arayalım. Transport delay. Bu transport delay'i de alacağız. Daha sonrasında bu elde ettiğimiz sinyalden bunu alıp buradan PWM 2 diyeyim bana da. PWM 2'ye gitsin.
Zaman ayarlayan zaman gecikmesi 1 bölü 100, yani frekansın 50 Hz frekansta bir periyodun yarısı kadar olacak. 50 Hz frekansı bir periyot 1 bölü 50 idi. Onun da yarısı 1 bölü 100 olacak. Dolayısıyla 180 derecelik bir gecikme ile PWM buradan left PWM buraya verdim. Pulse jeneratörü ayarlayalım. Amplitude'umuz 1 olsa da olur. 10 yapalım. Çok önemli değil. Periyodumuz 1 bölü 50. 50 Hz frekansta. Pulse width, bu darbenin genişliği şimdilik %5 kalsın. Buraya darbe gecikme yazıyorum. Ve bunun için de ben darbe gecikme için Base Workspace'te Simulink parametre yazıyorum. Buraya değerini yazalım. Şimdilik 0 olsun. Şimdi gecikme için bir açı derecesi ayarlayacağız. Bunun için bir tane sabit alalım. Ayarlayacağımız gain'i alalım. Ve bunu atacağımız workspace atacağımız için to workspace diyelim. Çünkü oradan datayı almamız gerekiyor. Bunu bu şekilde yazdık. Şimdi burası benim için açı değerim olacak. Constant'ın adını açı yazalım. Açı derece cinsinden. Derece cinsinden olduğu için bunu 1 bölü 50 çarpı 360 diyelim. Darbe gecikme yazdığımızı burada workspace'e atıyorum. Dolayısıyla artık darbe gecikme workspace'e buradan hesap edilerek atılacak. Ve ben burada oradaki aldığım değeri kullanacağım. Böylelikle simülasyonumu çalıştırmış olacağım. Simülasyonumu 0.1 saniye çalıştırayım. Ayrıca bir de RMS değeri ölçelim. RMS için de yine buraya çıkmıyor. Measurement diye çıkacak. Ölçümler sekmesinde RMS burada olacak. RMS'ten 3 tane alacağım. Çünkü hem akım hem gerilim hem de tristör akımını ölçeceğim. Gerilim, akım ve tristör akım ölçümleri burada. Hepsi var. Aynısını buraya da alacağım. Bu tristör akımı olsun.
Devredeki yük akımı olsun. Bu da gerilim olsun. Bunların için de display alayım ki aldığım şeyi ben görüntüleyebileyim. Display alayım. Hepsine de display koyayım. RMS değerlerini ayarlamam gerekiyor. Temel frekansım 50. Başlangıç RMS değeri bilmediğim için ben ona 0 diyorum. Bunu bu şekilde ayarlamış olayım. İkinciyi de yine aynı şekilde ayarlayacağım. Üçüncüyü de yine aynı şekilde ayarlayacağım. Böylelikle ne oldu? Almış olduğum ölçümleri, yukarıda şu almış olduğum ölçümleri RMS değerlerini hesap etmiş olacağım. Bir periyot boyunca. Tetikleme sinyallerimizi verdik. Devremizi tamamladık. Ölçümlerimizi aldık. Bir çalıştıralım. Time serisi olarak almışız biz bunu. Bunu biz bir data olacak şekilde ayarlayacağız. Workspace'imizde bunu bir düzeltelim. Simulink parameter value 0 diyelim şimdilik. Bir çalıştıralım. Açıyı 1 derece verdik. Şimdi açıyı 60 derece verelim. Böylelikle bu önce bu işlemi yaptığı için biraz gecikti. Bir iki defa çalıştırdıktan sonra işlemi doğrulayacaktır. Şimdi bu bizim için tam dalga bir alternatif akım köprü doğrultucu idi. Ben burada bir de hesaplamasını yaptım. V max'ı 100 olarak ayarladık. Alfa'yı pi bölü 3, R 10 olarak ayarladık ve sonuçları gözlemleyelim. 63, 42, 62, 75, 6.34, 6.27, 4.48, 4.44 farklılık olduğunu görüyoruz. Bu farklılık neden kaynaklandığını bir anlamaya çalışalım. Hemen şunlara bir bakalım. Bir gerilim düşümü var acaba? Evet. Burada bir gerilim düşümü var. Biliyorsunuz yarı iletken malzemeler iletimi geçtiği anda bir ileri yönlü gerilim düşümü vardı. Bunu tekrardan hesap ettiğimiz zaman istediğimiz değere 3 aşağı 5 yukarı geldi. 63, 42, 63, 15, 6.34, 6.31 ve 4.48, 4.48 olacak şekilde. Bunun direncini değiştirelim. 100 ohm yapalım.
100 ohm yaptığımız zaman gerilimde değişiklik olmayacak belki ama akım değişecek. Dolayısıyla tristör akımı da değişecek. Burada da yine aynı işlemi yaparsam sonuç olarak bana 0.63 ki burada da aynı, 0.44 yine burada da aynıydı. Aynı işlemleri verecek. Açısını değiştirelim. Açısını 60'tı 30 derece yapalım. Şimdi açıyı 30 derece yaptık ve işi çalıştırdık. Sonucumuz bu. Şimdi burada açıyı 30 derece yapalım ve hesap edelim. 69, 65 yine gördüğünüz gibi 0.69, 0.49, 30 derece yapınca bu şekilde karşımıza çıkıyor. Hatta bunun da simülasyonda değerlerine de bakabiliriz. Gördüğünüz gibi sarı olan gerilim, akımları da gösterelim. Kırmızı olan tristör akımı, mavi olan yük akımı. Bu açıyı 30 derece, 60 derece, 90 derece yapalım. 90 derece yaptığımızda gördüğünüz gibi gerilim ve akımlar düştü ve ben de bunu 90 derece yapalım. Pi bölü 2 radyan olacaktır 90 derece. Hesap ettiğimde 50, 0.5 ve 0.35 gördüğünüz gibi aynı işlemlerle elde ettiğim sonuçlar. Bu da grafiklerle elde ettiğim sonuçlar. Bu da sadece 90 derecede, yani tepe noktasından 180'e kadar olan kısımdaki görmüş olduğumuz değişiklik. Burası gerilimli sarılar, bunlar da akımlar. Böylelikle biz tam dalga bir alternatif akım dönüştürücünün simülasyonunu yapmış bulunmaktayız. Bu açı derecesini buradan değiştiriyoruz. Derece cinsinden. Değiştirdikten sonra RMS'lerini buradan hesap edilmiş olarak görüyoruz. Ya da grafiklerini isterseniz buradan görebilirsiniz. Ya da siz de kendinize burada direkt hesaplama yöntemiyle de hesap edebilirsiniz. Umarım bu simülasyon çalışması size derslerinizde fayda sağlayacaktır.